Karışık yazılmış. Bunu kim yaptı? Bu Hasan sen mi yaptın yoksa? Çabuk sil. Kim yaptı arkadaşlar bunu?
Am göt meme küksik yarrak taşşak otuz bir.
Aa.
Bir öğrenci iş yapmış mıdır? Çantasını sırtına asan bir öğrenci iş yapmış mıdır?
Hayır hocam.
Emre?
Evet hocam, ondan geldi.
Emre sesim geliyor mu? Emre sesim geliyor mu oğlum? Allah Allah.
Yandan yedim kızım var, üç yaşında kızım var, adım Feride, amım geride, vaat etmiyorum veriyorum. Yandan yedim kızım var, üç yaşında kızım var, adım Feride, amım geride, vaat
Hocam girmiş hocam, bunları tanımıyorum.
Nasıl?
Hocam bunlar başka
yapıyorlar.
Başka biri mi var bizim sitede müzik yayınlıyor?
Evet hocam, başka biri var. Esma veya Irmak mı ne hocam?
Hocam geçen derse girmişlerdi.
Kim bu?
Hastasıyız dede.
Hocam trollüyorlar.
Olmayanlar var.
Ses ver Adana, zırmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan.
Hocam benim, benim adıma da birisi girmiş.
Evet, hocam
Evet.
Kim o?
Öykü diye birisi daha var.
Efendim?
Öykü.
Hocam onları dersten atamıyor musunuz?
iki yüz seksen sekiz.
Ne oluyor?
Hocam atın şunu.
Hocam
Hastasıyız dede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Bu bizim matematiğe girmiş hocam.
Ne kadar kötü bir şey ya.
Herkes burada hocam.
Ne demek çocukların böyle e,
Hocam
Arası mı hocam?
Numaranızı yazın. Öğretmenlerin
Şimdi yatalım mı?
Kaç benimki?
Yandan yedim kızım var, üç yaşında kızım var. Adım Feride, amım geride, Vaat etmiyorum, veriyorum.
Bu ne ya? Hocam iki tane Melisa var.
Yandan yedim kızım var, üç yaşında kızım var.
Sesini kapatan sesini kapatanı atın hocam.
Herkes numarasını bir yazsın bakayım hızlıca.
Ben, bilmiyorum.
Hocam numara...
Hocam bende hem kalp var hem de numara var.
Hocam ben unuttum ki.
Tamam neyse. Tamam tamam.
elli yedi miydi elli dokuz muydu?
Şimdi Emir Çiçek var burada.
elli yedi idi.
Emir Çiçek'i alalım mı?
Emir Çiçek alın hocam alın.
Furkan Eren daha.
Ya. Hocam Furkan'ın yanında kamerası yok.
Bu kameram vardır. Ben numaramı unuttum hocam. elli, elli dokuz.
Sümeyye tamam sensin şu an biliyoruz.
Ama numaram neydi gerçekten?
Berkay sor, o hatırlamıyor mu? doksan yedi. doksan yedi idi. altı yüz doksan yedi.
Tamam çocuklar.
Hayır.
Şimdi bir şey soracağım. Herkes burada mı?
Evet.
Siktir. Orospu çocuğu.
Evet hocam. Ya. Kim? Kim bir şey
Tamam ben şu konuşandan bir bulayım. Sadece konuşan. Çocuklar dersi kapatacağım. Bu böyle olmaz.
Ben not alacaktım bugün ya.
Ne yapacağız? Tekrar mı gelelim kapattıktan sonra?
Ahmet Birol, Samsung Galaxy E A elli diyor. Ahmet Birol diye biri var mı?
Ahmet Yok hocam. Aman.
Hastasıyız dede.
Hocam geri girdi, kapatın dersi.
Ses ver.
Tamam arkadaşınızın adıyla girdi, çıkarttım onu. Yalnız Mehmet İsmet diye biri girmek istiyor. Bakayım. Hiç girmemiş.
Hocam Mehmet İsmet bizim sınıftan. Hocam Furkan Eren diye biri.
Abi çok küfür ediyorsun, RTÜK'sü. Yok kardeşim, burada RTÜK
Hocam Furkan Eren.
Burada bak.
Furkan Eren diye biri var hocam.
Oğlum geri zekalı mısın? Çık lan dersten mal.
Nerede? Ya bakalım yukarıda. Diğer
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Lan sen benim elimi tuttun, iyi benle beni buradan yukarı çekmedin ulan. Ben bokunu çek.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy.
Bir banka için kullandım.
Gülme oğlum şerefsiz.
Presente.
Presente. Osman Atay.
Presente.
Presente.
Allah en güzel gacı da bu.
Rengim Lal.
Presente.
Ananı avradını sikeyim. Evet be. Amına koyayım köylüsü. Sivas'ta köyde amına koyayım.
Carin.
Çağrı?
Hocam, you know Turkish, right?
Evet, maalesef.
Ah, okay, okay hocam.
Maalesef.
Nice to know that. Ah,
Çağrı?
I
Well,
Bir grup şu anda yani birbirine birbirine benzeyen evet. Bunlar
Kim var? Sedat filan mı katıldılar acaba?
Kim oynuyor orada?
Bilmiyorum hocam.
Aç. Aç.
Bizden mi utanıyorsun?
Aç.
Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün. Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Şu kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün bizi.
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Girdi. Online derse sızdı. Öğrencilerin karşısında akıl almaz hareketler yaptı. O saygısızlığı izliyoruz şimdi.
Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Müzik açtı, uygunsuz hareketler yaptı. Ahlaksız adam E B A'ya girdi, online derse böyle sızdı.
Çocuklar, o kişileri dersten attım.
Görüntü Show Haber WhatsApp ihbar hattına İstanbul'dan gönderildi.
Canlı derste adam girdi.
Bu sabah saatleriydi. Ümraniye'deki bir ortaokulun öğrencileri ders için E B A'ya girmişti. Ekranda birden bu adam belirdi.
Anne ders derildi.
Kimse ne olduğunu anlayamadı. Saygısız adam çocukların karşısında dakikalarca uygunsuz hareketler yaptı. Dersi resmen sabote etti.
Ders derildi, bir tane adam küfür çekiyor.
Anlaşılan o utanmazın ne öğretmene ne öğrencilere ne de eğitime saygısı vardı. Görüntü pes dedirtti.
Which is this. So I can find, I can find the number of uh, infected students at uh, any time t in this case. Okay, so it's a very nice, the uh, beauty of the math. Okay, any time uh, at time uh, t, but we have uh, u here, the, then we have one over uh, x is u, replace one over x u, and u four is equal to uh, one over fifty. Then we can get k here, and we can also, uh, we have u zero is equal to one, x zero is equal to one because x equal to zero to one. Then we can get the constant of integration here by applying here u zero is one because x zero is one. Uh, then we can get a constant integration nine hundred ninety-nine over a thousand. Then u four is equal to one.
Şeklinde. Kitabın yazarına dikkat ettiyseniz benim kendi kitabım. Bu kitabı da ediniyoruz. Bunun da linkini yapıştırıyorum. Evet. Şuraya yapıştıralım. Herkes kitapları gördü mü? İki tane kitabımız var. Bunlardan bir tanesi Sosyal Sorunlarda Güncel Tartışmalar. Bir diğeri de Sosyolojiye Giriş.
Kendi kitabını istedi bir de ya. Mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Değil. E bunu kullanacak ne olur ki de?
Tuğba. Mikrofon.